Merhaba, Annemin İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bugün sizlere bu güzel modelimizin yapılışını göstereceğim. Şimdi yapılışına geçiyorum. Arasına böyle küçük dağlar yapıyorum. üç tane zürafa yapıyorum. İpliğimi dönerek baştaki zürafanın içine batıyorum. Buraya da iki tane zürafa yapıyorum. Zürafalarımın içine batarak. Şimdi baştaki zürafamın içine dönerek ipliğimi düğümledim. Buraya da bir tane zürafa yapıyorum. Zürafamın içine batarak ortasından düğümümü atıyorum. Şimdi yanındaki zürafamın içine batıyorum. Buraya altı tane zürafa yapıyorum. Yanına dört tane daha zürafa yapıyorum. İpimi dönerek bir, iki, üç, dördüncü zürafamın içine batıyorum. Zürafalarımın içine batarak üzerine üç tane zürafa yapıyorum. Baştaki zürafamın içine batarak düğümümü atıyorum. Buraya da iki tane zürafa yapıyorum.
Şimdi tekrar baştaki zürafamın içine batıyorum. Üzerine bir tane zürafa yapıyorum. Biraz büyükçe olacak. Modelimizi buraya uygulayacağım. Yan taraftan zürafalarımın içine batarak aşağı iniyorum. Aşağıdaki zürafamın içine batıyorum. Bu tarafa da beş tane zürafa yapıyorum. Yanına dağlarımızı yaparak devam ediyoruz. Alt kısmı bu şekilde devam ediyor. Şimdi üzerine yapıyorum. Buradaki zürafamızın içine batıyorum. altı tane aynı boy yaprak yapıyorum. Şimdi üzerine renkli ipliğimle modelimizi yapacağım. Baştaki yaprağımın içine batıyorum. Şimdi yanındaki diğer yaprağımın içine batıyorum. Bu kadar ara bırakarak ipliğimi dönerek başa düğümümü attım. Şimdi tekrar bu tarafa batıyorum. Böyle zikzaklar yapıyorum.
Tekrar bu tarafa battım. Böyle elimizle ayarlayarak bir karşı tarafa bir bu tarafa batarak buradaki boşluklar dört tane olana kadar devam ediyorum. Son kez battım. bir, iki, üç, dört bu tarafta boşluğum. bir, iki, üç, dört de bu tarafta boşluğum oldu. Şimdi aşağıdaki battığım yere tekrar batıyorum. İpliğimi uzatarak. Bu şekilde. Şimdi yanındaki diğer yaprağımın içine batıyorum. Diğer dalımı yapacağım bu tarafa da. Böyle boşluğumu bıraktım. Aynı şekilde zikzaklar yaparak devam ediyorum. Son kez battım. Yine aşağıdaki yaprağımın içine batarak düğümümü atıyorum.
İkinci dalımı da yaptım. Bu şekilde diğer yapraklarını da içine batarak beş tane dal yapacağım. Zikzaklı dalları tamamladım. Şimdi üzerine buralara küçük yapraklar yapacağım. Bu boşluğumuzun içine batıyorum. Buraya üç tane küçük yaprak yapacağım. Buralara da yapacağım. Bir de bu küçük dağlarımın üzerine yine üç tane yaprak yapacağım. Üzerine yapraklarını yaptım. Aralarındaki dağların üzerine de yapraklar yaptım. Modelimizin son hali bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.